Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Mira bugün şarkı söyleyecekmiş size.
Evet, biraz yapmıyoruz valla.
Evet, söyle bakalım.
Niye beni üzüyorsun Mergen? Tutuldum ağlıyorsun Mergen. Başka?
Ne biliyorsan onu söyle arkadaşlarına.
Tuttur tuttur tut. Tuttur tuttur tut. Ne şey oluyor?
Ne?
Niye beni üzüyorsun İzabel? <laughs> Niye beni üzüyorsun?
Müjgan.
İzabel.
Ama güzel söyle Poyraz.
Domatesi sita. E.
Güzel yap, öyle yapma. Buraya bakarak yap.
Domatesi sita. E. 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 Neydi başka?
Bilmem. Arkadaşlarına konuş.